Makyaj malzemelerini sıralıyoruz. Gördüğünüz gibi <laughs> hiç sıralamaya gerek kalmadan bende en önemlisi ruj olarak görünüyor. Concealer, aa evet kesinlikle. Bak göz altlarımda yani hiçbir şey sürmesem concealer sürmek zorundayım. Aşırı morarıyor çünkü. Concealer'ı ben ikiye koyarım çünkü bire ruj oturur. Bronzer hiç kullanmıyorum. Zaten şu tene istediğin kadar sür bir şey olmaz yani. Ona atalım bunu. Maskara. Evet bu da çok önemli ama eyelinerımdan daha önemli değil. dörde atalım. Lipstick bir numara işte. Zaten görüyorsun. Ee, eyeliner, lipstick ve allık var şu an sadece yüzümde. Lipstick bire oturur. Rujsuz hayatta çıkmam. Bak. Rujsuz şuradan markete gitmem öyle söyleyeyim size. Lip pencil, dudak kalemi. Bu da önemli. Olmazsa olmazım değildir ama altıya koyalım. Lip gloss. beş. Ama üçe üçe eyeliner gelir. beş. Blush mutlaka yedi. Primer hiç kullanmam, hiç sürmem. Fondöten de hiç sürmem. Sadece özel günlerde. O yüzden primer'a da gerek yok. Eyeshadow gerekli, e, göz farı yani. Bunu da üçe atmayayım çünkü göz kalemi benim için daha önemli. sekize koyalım. Fondöten. Aa hiç kullanmıyorum. E yanlış oldu. Sadece özel günlerde sürerim ben bunu. Ne yapacağım? üçe mi koyacağım? Koyduk. Yanlış oldu ama üçe benim için eyeliner gelir çocuklar. Bakın şimdi bile eyeliner'ım var yani.